Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hatay usulü patatesli köfte yapacağız. Önce biraz marulumuz vardı. Onları yıkadık. Taze turp var. Taze turp kestik. Güzelce bir soğan salatası. Biraz da maydanoz ekleyelim. Şöyle. Hazır el yapımı Hatay usulü sumak. Hatay usulü biber salçamız. Şöyle. Koyu kırmızı aslında da. Böyle güzelce zeytinyağda kavrulmuş soğan. Yağını patatese dökeceğiz. Yağını köftemize döküp sonra rendeleyip ezdiğimiz patates. Biraz esmer bulgur, köy bulgurumuz var. İşte böyle. Bugün Hatay usulü patatesli köftemiz var. Menüde inşallah beğenirsiniz. Ben yoğurmaya başlıyorum. Evet, kaldıramayayım. Güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Köy bulgurumuz, esmer bulgurumuz var. Biz yoğurup köftemizi durduramıyorum. Havadan çektim, görünmez. Evet. Köftemiz hazır olmaya başladı. Havadan bak, görüntüyü güzel al. Çiğ köfte kıvamına gelesiye kadar, suyu çekilesiye kadar yoğuruyoruz.
Durduruyorum.
Dur biraz. Evet, şimdi patatesimizi koyuyoruz. Biraz bolca koyalım şöyle. Biraz da patatesiyle yoğuruyoruz. Bulgur patatesiyle birleşip iyice kaynaşması lazım. Bakın şöyle. Evet, oluşuyoruz. Kaç dakika oldu?
2.30.
Daha çek o zaman. 7 dakika olmaz. Bak şimdi böyle. Of. İşte bakın. Tam kıvamda. Bunu biraz yoğurup sertelecek. Şimdi biraz da zeytinyağı döküyoruz. Şöyle. Havadan kaldırıyor.
Burada kavrulmuş soğanımızı biraz sonra yiyeceğiz. Buradan da maydanoz ediyoruz. Biraz. Kaldır. Şimdi biraz da yağı ve maydanozuyla doğru yoğurup dur dur. Dur deyince.
Başladım.
Başladın mı?
Hı.
Şöyle yapıp işte biraz daha küçük havadan. Ve bu şekilde şekil veriyoruz. Arada bir orayı da çekeyim mi? O kadar büyük olmuyor. Kaç dakika oldu?
4.19.
Evet, şunu görüyorsunuz güzelliğini. Lokum oldu, lokum. Evet.
Evet.
Biz Hataylılar bunu çok yeriz. Canımız istediğinde yaparız. Hem tok tutuyor, hem uzun süre aç bırakmıyor. <laughs> Açlık hissi duymuyorsunuz.
Aynen kusturuyor.
Evet, şöyle yapalım. Görünüyor mu?
He.
Biraz suya banayım ben. Daha güzel, hızlı bir şekilde. Durdur.
Başladım ha.
Evet, soğan salatamızı da yapıyoruz. Kaldır. Soğana kaldır havaya. Bu şekilde banıp afiyet olsun. Kapat, bitti.